Evet, yaşıyorum. Yaşıyorum. Evet. Evet, YouTube yaşıyorum. Ben kaç günden beri YouTube'da yokum. Evet, belki şaşırdınız. Vay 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 vay. Deniz, bu adam tekrar mı döndü? Tekrar buradayım. Hesabın her şeyinde buradayım. Ya. Evet, kaç günden beri yokuz bakalım. Evet, 2 gündür yokuz. 2 gündür yokum. Evet, ne oldu ne oldu? Kameranın kalitesini güzelleştirdik. Yani daha kaliteli bir bakın. Görüyorsunuz, kamera biraz daha düzeltmeye çalıştı. Yapmaya çalıştı kamerayı. Ne bileyim. Uygulamada Elterkem'den işte ayarlamaya çalıştım falan. Ve sonra da böyle oldu işte. Görüntü kalitem daha güzel işte. Yani ben neden video atıyorum? Biraz YouTube. Dedim ki YouTube'a bomba bir içerik atayım. Ama bakıyorum belki bu videoyu sonra atacağım. Biraz kafamı dinleyeyim dedim. Birazcık video atmayayım dedim ve bugün atıyorum. Attım. Evet. Sadece kısa bir video atacağım. Ve bu videoyu sadece kısa atmam gerekiyor. Bir de bir şey soracağım. Ben Minecraft videosu atmaya çalışıyorum. Atamıyorum. YouTube. YouTube yine bundan. YouTube. Allah'ın cezası. YouTube. Ben Minecraft videosu ya da ne bileyim bir şey atmaya çalışıyorum. Minecraft videosu atmaya çalışıyorum. Uzun video. Uzun video ulaşıyorum, yüklenemiyor. Oğlum diğer videolar sanki çok uzun. Sanki çok kısa yani. Hep videomun hepsi bak. Bak en sonki videoya bak. 7 dakika değil mi? Bak benim 8 gün önce yayınladığım 25 dakikalık bir kayıt. Oğlum sen YouTube'sun. Sana her şeyi yok değil. Sana yükleyebilirim. Ben niye Minecraft videosu yükleyemiyorum? Montajlı videomu yükleyemedim mesela. Seni be çıldırdı diye bir video yapacaktım. Yapamadım. Çünkü bu YouTube şirketleri çok zeki olduğu için, ponçik zekası olduğu için, çok ponçik bir zekası var. Diyorlar ki ya YouTuber'lara atabilirsin ama Pintiman'da official kanalına atamaz. Niye? İşte siz şöylesiniz böylesiniz. Oğlum belki millet farklı içerikler görmek istiyor. Niye o uzun uzun diyor, işlem yapılamıyor diyor. Oğlum acaba YouTube beni sevmiyor mu acaba? Ya ne bileyim. YouTube ben artık kanal açmıyorum diyor acaba. Yo, YouTube'da herkes oyun videosu açıyor yeni kanalı.
Böyle bir şey yaşayan varsa gerçekten ama gerçekten bu iki oldu. Bu YouTube beni YouTube oyun videosu atmamı, yani ne bileyim Minecraft video atmama izin vermiyor aga. Argo oyun videosu atamıyorum. Atıyorum ama olabildiğiniz oyun videoları değil yani. Minecraft gibi atamıyorum. Bir tane Minecraft videom var. Onu editledim, montajladım, kurguladım. Ama atamıyorum. Bilin ki neden atamıyorum? YouTube'un zekası nedeniyle ben video atamıyorum. Niye? YouTube'a soruyorsun. İşte çok uzun olduğu için video atamıyorsun. Neden YouTube? Ya YouTuber'lar 10 dakikalık video atıyor. Mesela bakın atmaya çalışacağım. Mesela yaptığım editi sen bana yüklemiyorsun. Sen bir insan değilsin abi. Yani sen benim mesela Baldi yüklemeye çalışıyorum. Baldi videosu çekecektim bugün. Mesela gizli olarak bu videoyu yükleyeceğim. Eğer yüklenirse size yükleneceğim. Ama yüklenmiyor. Çünkü bak şey diyor, uzun diyor. Böyle işte böyle bakıyor böyle video. Öyle işlem sonra anladı, video işlenemedi diye. Oğlum böyle şeyler niye yapıyorsun ya? Ya benim internetimde bir sıkıntı var. Hayır. İnternetim iyi. Normal herkes, her YouTuber'ın kullandığı internetim. Türknet'e geçtim. Ama modemimiz hala Digiturk modemi. Belki o da olabilir, bilmiyorum. Ama YouTube'un böyle ponçikliği var ya, ponçikliği beni yiyor böyle. Çok tatlı böyle. Şu an video atıyorum. Şu an atlıyorum. 31 falan oluyor. Sonra bu işlenmeye karışıyor. Bir anda böyle şey yapıyor. Pat diyor. Video atamazsın diyor. Video atamazsın diyor. İşlenmesi çok uzun diyor. Yapamazsın diyor. Ya da şey gidiyorum böyle daha fazla, daha şey öğrenmeme. Daha fazla bilgiye tıklıyorum abi. Şey diyor, YouTube işte şeyler meyler meyler. Abi biz kime yaramıyor. Orada mesela bir şey gönder yazıyor ama yazdım gönderemiyorum. YouTube Allah'ın belası YouTube. YouTube'a şunu söyleyemiyorum. Diyemiyorum ki ben Minecraft videosu çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Ne bileyim, Baldi videosu çekeceğim. Baldi'yle belki ne bileyim video çekeceğim. Komik bir video belki insana gülecek. Neden bunu yapmamı istemiyorsun? Neden beni Fırçalıyorsun. Beni neden? Beni bir bokmuş gibi insana böyle hayır atamazsın. Balli videosu atamazsın. Sen kısa video atman lazım. Acaba iki adım doğrulama mı yapsam acaba? İki adım doğrulama yapsam belki kanalda olur ama bilmiyorum. Onu yaparsam belki olur. Bilmiyorum. Herkesin yorum atması gerekiyor. Yorum atmayan hepsi gay amına koyayım. Hepsi gay amına koyayım. Hepsi gay. Bütün Türklerin hepsi gay amına koyayım. Yorum atmayan hepsi gay amına koyayım. Gay. Gay gay. Ya ne bileyim. İnşallah işi ben. Ya amına koyayım beni benle yaşayan bir ya aynı yaşayan biri yok mu bu dünyada amına koyayım? Varsa yazsın, erkek gibi yazsın. Esin abi ben de bu sorunu yaşıyorum YouTube'da. İşte böyle çözdüm, böyle böyle yaptım. Size de anlatayım, belki bir kanal açarız. Windows'la alakalı ya da ne bileyim YouTube'la alakalı şunu şunu yapacaksınız, bilgi kanalı açın. Ya ben geri zekalıyım, şu hareketlere bak ya. Şu geri zekalı. Ya ben geri zekalı neyse. Yani bana şunu anlatın. Deyin ki şöyle şöyle yaparsan Minecraft atabilirsin. Ne bileyim balli videosu atabilirsin. Ben bu o Minecraft videosunu editledim. Tamam. Editler böyle salak saçma da. Girişte bir sikim yok. Ama ilerleyen sahnelerde mükemmel editler var. Yani insanın güldürebileceği bir şey. Ben niye böyle hareket ediyorum? Bak şu an bekliyor. YouTube bekliyor. Abi ananı sikeyim. Diyor ki YouTube'cum yeter yeter, video atamıyorum. Bak abiciğim. Burada hani özgürlük vardı? YouTube'da hani özgürlük vardı amına koyayım? Ben buna tek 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 söylemek istedim de YouTube kanalımı kapatabilir diye korkuyorum. Ama buradan tüm yetkilerini tak. Ne koyayım ya? Ya ne kodumun şeyi ya? Ya bir tane oyun videosu atacağım, atamıyorum. İki adım doğrulama yapsam. İki adım, iki adım. Bak. İki adımla doğrulama yapsam acaba belki olur. Saçımı çekil, elimden çekil lan amına koyarım. Küfür de kullanmıyorum, artık argo da kullanmıyorum. Ben mal mıyım acaba? Kendine gel. Kendine gel. Salak salak hareketler. Benim kanallarımda böyle bir şey olmadı ki. Nereden Ege? Nereden Ege 6000 kanalı mesela benim. Ya da yerden 7000. Bilmiyorum. O kanal boş ver ya. Nereden Ege 6000 benim. Ama ve lakin onda böyle bir sıkıntı yok. Böyle bir sıkıntı yok abi. Ama bu bizim anda official kanalında bir problem var. Böyle bir şey var. Acaba official kelimesinden mi dolayı acaba? Hani belki bak çünkü video atabilirim. PlayStation 3 videosu attım. Ne bileyim. YouTube beni şey yapıyor diye video attım. O video attım.
Oyunu da birazcık uzundu. Official kelimesini değiştirip 6000 yapsam. Aynen bugün amına koyayım. Bugün 6000 yapıyorum amına koyayım. Kanalı bu oğlum amına koyayım. 6000 yapacağım amına koyayım. 6000 games yapacağım amına koyayım. Yani açılımda 6000 oyun yapacağım amına koyayım. Tamam lan, 6000 yapıyorum. Bundan sonra girişlerinde değişiyoruz. Kerim böyle şey YouTube'da. YouTube'un kendi kurallarında kendi şeyini yeter ya. Yeter ya. Yani Pintimanda 6000 ya da Pintimanda HD. Pintimanda 6000'e hoş geldiniz. Hadi kapat.